Zekeriya Peygamberle Yahya Peygamber'in çektiği sıkıntılar. Yâr senin canından vazgeçmeni isterse, canından vazgeç. Yârdan başka gördüğün her şeye yüzünü çevir. Cânan seni mum gibi yakmak isterse, yakıcı ateşe gir, yaşamaktan vazgeç. Cana benzeyen sevgilimin yeri, yurdu bilmem ki nerededir. Kim bilir alemde anka kuşunun yuvası nerededir? Ehli beyti anıp her an kanlı gözlerden yaşlar akıtmak boşa gitmez. Bu musibet gözyaşlarının her bir damlası için ceza gününde Ulu Tanrı'nın bin rahmet denizi belirir. Aşığım dersen, aşk belasından yakınıp durma. Ağlayıp sızlayarak sırlarını başkalarına açıklama. Aşk sultanı ne buyursa ona uyman gerekir. Bu buyruktan tiksinme, nefret etme, kaçınma. Cevrin tadını bilen kişi cevrden tiksinmez. Bedenini paramparça da etseler inlemez. Amaç Hüseyin'in öcünü almak olmasaydı, Mehdi'nin ortaya çıkması beklenmezdi. Kazaya karşı sabırlı olmanın bir amacı da, Hazreti Peygamber ailesinin katillerinin cezalandırılacağına olan inançtır.